Oyuncuları işte ekranlarınızda 1952 yılından beri Türk futbolunun içinde olan ve olmakta da onur duyduğum ve zaman zaman da maçlarını ekranlarına getirdiğim ÇAMLLCA Spor Kulübü Türk futboluna hizmet vermeye devam ediyor ve devam edecek. İşte miniklerin şöleni ekranlarınızda. Çamlıca'nın minikleri namağlup grupta. Bu güzellikler ekranlarınıza taşınıyor. Çamlıca semalarında, İstanbul'da, Üsküdar'da minikler bunları hak ettiler. Az sonra kupa töreni düzenlenecek. Çamlıca Spor yönetimi bu başarıyı ödüllendirecek. Oyuncularını sırasıyla sanırım bulunduğumuz arka platforma davet edecek. Ve işte ekranlarınıza geliyor bu güzellikler. Yeşil beyaz sesleri. 1952 yılında kuruldu ÇAMLLCA Spor Kulübü. Dönem dönem rotasyona uğrasa da, inişli çıkışlı grafik çizse de o ÇAMLLCA Spor Kulübü hala altyapısıyla ön planda ve Süper Amatör Lig'de mücadelesini sürdürüyor. Süper Amatör Lig'de bu yıl takımın başına Ulaş Oktay geldi ve kıl payı sal yükselme grubunu kaçırdı. A takım bazında işte ekranlarınızda miniklerin sevinci Çamlıca'da. Tam arkamızda da hemen arkamızda bulunan Çamlıca Kulesi var. O kulede çalışanlar benim radyoculuk döneminde az kahrımı çekmemişlerdi. Yayın gitti, yayın geldi. Az mücadele sürdürmemiştik o bulunduğumuz noktada. Şimdi artık bulunduğumuz yerde işte oyuncuların sevinci ekranlarınıza geliyor. Söz onların. Söz Çamlıca'nın miniklerinin. İşte ekranlarınızda Çamlıca'nın minikleri kupa töreninde.
Her şey gelecek nesiller için. Ne kadar sevinseler onların hakları. Bizler de bulunduğumuz yerde onları kıramadık bu güzel görüntüleri ekranlara getirmek için. İşin diğer maddiyat yönünü bir kenara bırakalım. Ama hepimizin çoluğu çocuğu var. Bu güzellikleri sizlerle paylaşmak istiyoruz.
İlk önce bir konuşma. Şöyle yanaşın çocuklar bu tarafa doğru. Herkes bu tarafa doğru yanaşsın şöyle.
İşte şimdi Çamlıca yönetimi bir konuşma yapacak o bölümde.
Bersiz, Bersiz. Bersiz, bırak oğlum şimdi onu. Koy kenara, gel böyle.
Bizler de ekranlarınıza getireceğiz. Belki de geleceğin A takımının yıldızları Türk futboluna uzun yıllar hizmet edecek ÇAMLLCA Spor Kulübü. Yıllar önce bir kez daha hatırlatalım, buraya gelmiştim.
Doğan abi. U13 takımımız Doğan abi.
Evet, konuşma yapılacak şimdi o bölümde.
Abi bunlar U13 takımı tüm maçlarını kazandılar. Namağlup şampiyon oldular.
Namağlup şampiyon.
Bugünkü maç kaç kaç?
Bugünkü maç 10-0.
Oo maşallah.
Tamam mıyız? Evet. Gençler, ilerideki yaşlarda da, ilerideki gruplarda da bu başarınızın devam etmesini diliyorum. Çamlıca'da oynamak sizler için bir bilerek her yıl üst üste koyarak daha çok başarılara, başarılara, başarılara sizleri göndermek istiyorum.
Daha üst kademelerde de bekliyoruz.
Evet. Kaptan kim?
Kaptan burada.
Sen ne oynuyorsun evlat? Orta saha. Serbest değil.
Serbest meslek.
Serbest güreş değil bu. Şimdi futbolculardan çok velilere de teşekkür ediyorum. Böyle genç kıymetlere yetiştirip bizlere armağan ettiğiniz için sizlere de ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Takım kaptanı, bunu sana veriyorum ve arkadaşlarınla birlikte yavaş yavaş. Madalyaları
Kupa töreninde sizlerle birlikteyiz sevgili spor severler.
Madalyaları şimdi hemen verin. Şöyle bir velileri alalım böyle hepsini. Herkesi alalım. Bir resim çekimi olacak.
İşte geleceğin yıldızlarının kupa töreni
Aydın abi. Mehmet abi. Ömer abi şöyle bir gelin abi.
ekranlarınızda.
Şuraya koy, koy, buraya koy.
Şöyle gelin şöyle. Simetri olsun.
Şimdi oyuncular o karenin içine girecek. Namağlup şampiyonluğunu ilan etti. Çamlıca.
Merteli, Merteli gel buraya.
Tüm kadro
Çekemez.
o bölümde işte ekranlarınızda Çamlıca minikleri günün anısına çok güzel bir kare
Evet, çekiyorum.
ekranlarınıza geliyor.
Bana bakın, devam ediyorum. Ufuk komple alıyor mu? Alıyor abi.
O bölüm alınıyor ama Ufuk abi alan yok. İşte Ufuk abi de o bölümde. Ufuk Çoker.
Madalyaları dağıtıyoruz. Gelin böyle.
Şimdi madalyalar verilecek. Sırayla
Enes hocam madalyaları dağıtıyor.
madalyalar oyunculara takılacak.
Dur oğlum dur.
Hadi birer tane birer tane.
Ekranlarınızda madalya töreni.
Gel gel.
Oyunculara şu anda madalyalar veriliyor.
Ahmet.
Şimdi sen de.
Mehmet abi.
Gel gel golcü.
Abi buradan.
Gel bakalım golcü.
Sesi biraz daha alalım ki net bir ses sizlerle buluşsun.
Evet, tebrikler.
İşte Poyraz madalyasını alan isimler arasında diğer takım arkadaşlarıyla beraber ailelerde o resimleri çekerken ekranlarınıza geliyor.
Ali Başkanım.
Efe, o da o madalyayı aldı. İşte ekranlarınızda. Tek tek
Evet. Gelin gençler.
madalyalar.
Gel sen de gel. Gel. Hadi.
Şampiyonluk güzel bir şey. Minik bir yavrumuz da kızımız da aldı orada.
İnşallah yeter.
O da bir madalya aldı. Şampiyonluğun ne kadar güzel olduğunu, o akan alın terinin ödüllendirilmesi son derece önemli kulüpler adına.
Mert abi seninkine kardeşim. Kardeşim mi? Gelsin.
Yetmeyebilir.
Yetmeyebilir mi?
İşte ekranlarınıza geliyor bu güzellikler sevgili spor severler.
Canlı yayında bu güzel görüntüler bir anı olarak kalacak. Ama Türk futbolunun geleceğin nesili olan bu gençlerimiz belki de ileride bunu ömür boyu anılarında saklayacak.
Aferin Emre be, adamsın be, adamsın be. Aferin Ragıp, küpeli Ragıp.
Gel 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 sana da.
1952 yılından bu yana mücadele yapan ÇAMLlCA Spor Kulübü, Türk futbolunun içinde olan ÇAMLlCA Spor Kulübü dar bir alana sıkışmış bir bölgede o evlerin, gökdelenlerin yükseldiği, konutların yükseldiği yerde başarı abidesinden çıkacak oyuncuları Türk futboluna kazandırmak istiyor.
Alican Hoca. Hoca.
Hocamız aldı madalyasını. Bu güzel kare ekranlarınıza.
Herkese teşekkür ediyorum. Velilerimize teşekkür ediyorum. Özellikle çocuklarımıza teşekkür ediyorum. Bize böyle sevinci yaşattıkları için hepsine helal olsun diyorum. Bravo. Bravo.
Evet, bu güzellikler içinde konuşmalar devam ediyor. Ufuk abiyi alacağım. Şöyle ortaya alacağım. Şöyle alayım abi. Görüşlerini alayım, neler söyleyeceksin. Biraz da geri. Biraz daha geri. Evet abi.
Valla bu sezon biz sezon başından beri altyapı sorumlumuz Enes Albayrak, başkanımız Ali Albayrak hep beraber bu hedefi koymuştuk zaten.
Evet.
Gruplar çekildikten sonra da şampiyon olacağımızı biliyorduk. Ondan sonra çocuklar da elinden gelen her şeyi yaptılar. Ellerine ayaklarına sağlık hepsinin. Herkese teşekkür ediyorum. Özellikle destek veren velilerimize, çocuklarımıza hepsine teşekkür ediyorum.
Dar bir bölgede ÇAMLlCA Spor Kulübü. Gökdelenler, konutların yükseldiği alan, saha sayısı 2. Süper Amatör Lig'de mücadele yapan ÇAMLlCA Spor Kulübü.
Maalesef. Maalesef o,
Altyapıdan çıkacak oyuncuları ön plana çıkartmak isteyen ÇAMLlCA Spor Kulübü.
evet.
Neler söyleyeceksin abi?
Sahamız küçük. Elimizden geldiğince burada 250 tane lisanslı sporcumuz var. Onlara idman saati yaratmaya çalışıyoruz. 4'te başlıyor idmanlarımız. Akşam 8'e kadar kısıtlı bir şeyde. Her gün en az bir takıma, yani 10 takımımız var. Her takıma 3 idman vermek şeklinde planladık bütün sezonu. 3 idman ve arkasından da maçlar şeklinde, cumartesi pazar maçlar şeklinde. Yani bir çocuk buraya geldiği zaman tamamıyla her şeyini burada geçirmek zorunda kalıyor. 3 gün idman, 2 günde maçları sürüyor. Bu şekilde hazırlıyoruz çocukları ve başarılıyız. Bu sene U11 Ligi namağlup şampiyon olduk. U12 Ligi namağlup şampiyon olduk. U13 Ligi namağlup şampiyon olduk. U18 Ligi namağlup şampiyon olduk. U17 puan puana ikinci bitirdik.
U15 ikinci bitirdik. Çok başarılı bir sezon geçirdik. Başkanımız, yöneticilerimiz, herkes sağ olsun. Herkese desteklerinden dolayı herkese teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Hocamızı da yayına alalım. Ufuk abiyi yollayalım. Evet sevgili spor severler, hocamız da şu anda yayına alacağım.
Pelit'ten pastalar geliyor.
Onun da görüşlerini alacağım. Gençleri yanına aldı hocamız şu anda. Hocam şu mikrofonu şöyle sana vereyim. Biraz da geriye alayım seni. Biraz daha geriye alacağım. Ses geliyor, sen merak etme.
Beni rahat duyabiliyorsun.
Biraz daha geri hocam. Seni duymamak mümkün mü hocam?
Süpersin, seviliyorsun. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Biraz daha geri alırsam daha net olacak. Evet buyur hocam.
İlk önce hoş geldin diyorum sana.
Hoş bulduk hocam.
Emeklerin için. Bugün benim mutlu günüm. Bu benim 2 senelik öğrenci grubum. 2 senedir şampiyon oluyorum. Hedeflerimiz zaten en başta vardı. Yavaş yavaş hedeflerimize geldik ama daha var. İnşallah önümüzdeki sene İstanbul Şampiyonası oynamak için çabalayacağız bu grubumuzla. Bize bu yolda yardımcı olan Ali Albayrak Başkanım, Enes Albayrak altyapı sorumlum, kulüp müdürüm Ufuk Bey'e, özellikle velilerime çok sonsuz teşekkür ediyorum. Öğrencilerimi seviyorum ya. Öğrencilerimle yolumuz çok uzun. Daha çok işimiz var onlarla inşallah. Bana müsaade et, öğrencilerimle vakit geçireyim bugün.
Teşekkür ediyorum hocam.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ali Başkanımı almak istiyorum. Ali Başkanım. Nerede Ali Başkanım? Oralardaysa. Evet. Onu da yayına alalım ve işte şimdi hocamızı o bölüme yolladık. Ali Başkanımızı da yayına alırsak.
Tamam, Ali Başkan geliyor. Enes altyapı sorumlumuz orada.
Evet.
Enes gel.
Enes Albayrak'ı da alalım.
Enes altyapı sorumlu.
Şöyle mikrofonu verelim. Şöyle mikrofonu bir uzatayım ben oraya. Şöyle size mikrofonu ortak da kullansanız olur.
Ufuk abi sen
Yok sen konuşma.
Evet.
O da konuşuyor, sen konuşacaksın.
Enes Hocam, Enes Başkanım diyeyim, geleceğin <laughs> başkanlarından biri.
Yok yok abi, estağfurullah.
Neler söyleyeceksiniz? Altyapıda müthiş işler yaptı Çamlıca.
Abi ben de bu sene ikinci senemi dolduruyorum. Alican abiyle bizim hukukumuz çok önceye dayalı. Yani biz beraber topta oynadık. Rahmetli babamın hep yanındaydı kendisi. 2011 takımı ile ilgili 2012, 2013'lüler zaten bizim gerçek alttan gelen takımlar da çok iyi ama 2013 Alican abi hep diyordum 2013 11 doğumlu değil mi bunu?
11, evet 11.
11'ler. Abi diyorum yani bu takım ben niye bu iyi futbol oynamıyor diyordum. Bu da takım seçiyor benimkiler diyordu. Ben özellikle Taç Spor, Ümraniye ve bu maçtaki performanstan dolayı ayrıyeten teşekkür ediyorum. Kafa maçlarını inanılmaz iyi oynadı takım.
Evet aynen öyle.
Yani Alican abi hep söylediğinde şüphem vardı lan.
Süper bir maç.
Acaba Alican abi bize böyle topçuk Kurnazlığı mı yapıyor diyordum ama harbiden bildiği bir şey varmış. Takım 3 maçta inanılmaz performans gösterip namağlup grubu lider bitirdi.
Bu arada sular da bulunduğumuz bölüme geldi. Evet. İşte bu güzellikler içinde Allah'tan cihazımızın.
Burada en büyük alkış Alican abiye,
Evet.
takıma ve velilere. Tekrardan tebrik ediyorum. İyi ki varsınız diyorum.
Alkışı bunlar, alkışı bunlar, bunlar, bunlar.
Çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Mikrofon kazaya gelmeden alayım orayı ben. İşte geleceğin yıldızlarını biraz daha şöyle geri alırsak canlı yayında bu güzellikleri ekranlara getirelim. Sevgili spor severler, işte geleceğin yıldızları şu anda ekranlarınızda. Hepsine kucak dolusu saygılarımı, sevgilerimi gönderelim. Diğer tarafta madalyalar takılmaya devam ediyor. Ve bu güzellikleri bizlere paylaştıran, yayınlanmasını isteyen ÇAMLLCA Spor Kulübü'ne de teşekkür ediyorum. Bir kez daha hatırlatalım, kolay değil. 1952 yılından beri Türk futbolunun içinde olan bir spor kulübünden bahsediyoruz. Dönem dönem sıkıntılar yaşasa da, dönem dönem Üsküdar ilçesinde arsa olmasa da, saha sıkıntısı da olsa ama bu bayrağın gölgesi altında mücadelesini sürdüren bu oyuncular, bu spor kulübünün oyuncuları işte ekranlarınıza geldi. Sevgili spor severler, başkanımızı bulabilirsek onunla bir röportaj yapma imkanımız olursa yapacağız. Bakıyorum şu anda başkanım sanırım var mı? Başkanımız burada mı? Şu anda başkanımızı bir de röportajı alalım başkanımızı, ardından da yayını sonlandıralım. Canlı yayınlarımız devam ediyor.
Gel gel beraber.
Şöyle mikrofonu Enver Bey'e vereceğim şimdi.
Teşekkürler.
Şöyle öne doğru alayım sizi. Evet. Enver Bey.
Takışkulu. Tek tek gel.
İşte oyuncular geliyor şimdi.
Takımın 2 numaralı oyuncusu.
Biraz da orada kalın, tam gelmenize gerek yok.
3 numara. Bugün 3. Takımın sağ beki.
Bugün 3 numara.
Takımın sağ beki sevgili Emir'le beraberiz.
Sağ beki.
Emir yine sağ yaptın. Hem hücuma destek savunmada geçit vermedin. Neler söyleyeceksin?
Bugün mutluyuz. Maçımızı kazandık, şampiyon olduk. Zaten baştan <laughs> bunu şey yapmıştık.
Buna
Yani olacaktık zaten, olduk.
Poyraz Davinson. Gel. Davinson Sanchez. Neler söyleyeceksin?
Ve böyle teşekkür ederim.
Emir, orta sahada müthiş işler yaptın yine. Sezonun başında biraz kadro dışı kalınca hırslandın ama sezonun ikinci bölümünü inanılmaz oynadın. Ve son maçlarda da müthiş katkı verdin.
Gerçek iyi oynadığımı düşünüyorum. Arkadaşlarımızla beraber iyi maçlar kazandık ve şampiyon olduk. Takımımı kutluyorum. Şampiyon olduk. Diyecek
İbrahimovic. <laughs> Ömer İbrahimovic. Hem müthiş fiziğinle hem gollerinle grubun gol kralı oldun. Takımın da inanılmaz bir motivasyon sağlamasında önemli bir etkin vardı. Hem gollerinle hem asistlerinle. Neler?
Kolay gibi şampiyon. Yani bu
Çağan. Dani Alves. Sağ kanattan yapıyordun. Bugün ikinci devre solda da oynadın. Neler söyleyeceksin?
Yani şampiyon olduk. Çok mutluyum. Takım da mutludur diye düşünüyorum. Grup bir tık kolaydı yani bizim için. <laughs> Yine de yani şampiyon olduk namağlup bir şekilde.
Salim. Seni de alalım. Ara ara oyuna girdin ve her oyuna girdiğinde de canla başla mücadele ettin. Çok güzel katkılar verdin. Neler söyleyeceksin?
Evet.
Ege. Emir Ege.
Hadi Emir Ege.
Hemen arkasına da Egehan'ı alacağım. Bugün inanılmaz bir maç oynadın. Karşı karşıya pozisyonlarda çok başarılıydın. Sezonu da neredeyse çok...
Mutluyum.
Teşekkürler. Egehan. Çok şanssızlıklar yaşadın bu sezon ama oynadığın sürede de yine çok iyiydin. Takımın idmanlardaki yıldızlarından birisi, neler söyleyeceksin?
Kötü düşünüyorum. Çok sakatlıklarla geçirdiğimi düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Serkan. Necip Uysal. <laughs> Takımın her şeyi.
Zorladı ama takımımız sayesinde başardık. Bir dahaki sezonda inşallah şampiyon olacağız.
Sen de takıma saha içi saha dışı müthiş katkılar yaptın. Kutluyorum seni.
Şampiyonuz.
Demir. Gel Bersin, sen de gel. <laughs>
İnandık ve şampiyon olduk. İstanbul'daki bütün amatör takımları yeneceğimizi düşünüyoruz. Hepsine buradan meydan okuyorum. Gelin, bekliyoruz, biz buradayız.
Bersin'e de teşekkür ediyoruz. Demir, oynadığın sürelerde yine çok başarılıydın. İdmanlarda çok çalışkandın. Neler söylersin?
Zaten bizim için gibi İstanbul şampiyonuz.
Bakalım o 14 liginde neler olacak Mehmet. Orta sahanın dinamoları hep Mehmet.
Ya aslında grubumuz kolay değildi. Grubumuzu kolaylaştıran bir takımımız vardı. Ben bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Hocamı da ayrı şekilde kutluyorum. Bu şampiyonluk bu şampiyonlukta hepsinin payı var. Benim fazla olmadı ama hepsine çok teşekkür ediyorum.
Eymen, sakatlık yaşadın. Onların Cristiano Ronaldo'su varsa bizim de Eymen'imiz var.
Kolay bir şampiyon olacağımızı zaten biliyorduk. Rakiplerimizi eleyerek şampiyon olduk.
Neymar.
Mert Ali yine müthiş oynadın. Harika gol, harika asist yaptın ve sezonun yıldızlarından birisin. Tam resitali sundun bize.
Öncelikle takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ve hocama da bizi bu şampiyon yaptığı için ona da teşekkür ediyorum. İyi bir sezon geçirdik. İnşallah seneye de şampiyon oluruz.
Modric Ali Efe. <laughs> Modric'i de çağıralım. Sezonun en çok süre alan futbolcuydu Modric. Oynadın. Orta sahada hem defansif hem ofansif. Nasıl bir sezon oldu? Neler hissediyorsun?
Takımımı
Sado. Belki de veda zamanı diyebiliriz ama iyi bir veda değil mi? Hiç şüphesiz ki.
Şöyle bir mikrofon değişikliği yapalım.
Ya
O mikrofonu şöyle alayım.
Tamam.
Sesler çünkü sinyal almayınca karışıyor zaman zaman.
Karışıyor mu? Tamam. Sado belki de son maçındı ÇAMLLCA Spor formasıyla. Ama iyi bir ayrılık olacak inşallah. Gönlünü verdiğin Trabzonspor'la yola devam edeceksin. İyi bir Trabzonlusun, iyi bir Trabzonsporlusun ama bu yılın da yıldızlarından biriydin. Neler söyleyeceksin?
ya takımımız çok iyi. Özellikle Mertel'den tut, Ömer, Efe, yani önemli oyuncularımız var. Onlar sayesinde buralara kadar geldik. Onlara da ayrı teşekkür ediyorum. Hocamız da bizi ayrı taktikler verdi. Ona çok teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık. Mehmet. Orta sahadan bir diğerisi Mehmet. Efe öyle gerilerde kalma, seni de alacağım. Oynalarda yine çok başarılıydın. Hep soğukkanlıydın. İdmanlarda çok çalıştın. Neler söyleyeceksin?
Sezon başında inanıyorduk şampiyon olmak için. Çalıştık ve şampiyon olduk. Mutluyum.
Seni ben Galatasaraylı Berkan Kutlu'ya benzetiyorum. İyi bir Fenerbahçelisin ama Berkan Kutlu gibi bu takım için önemlisin. Tebrikler. Efe takımın yıldızlarından biri. Bugün yine şov yaptı. Harika bir bütün sezon. Müthiş işler yaptı.
Gerçekten iyi bir takımız. Şampiyon olacağımıza zaten inanıyorum. Şampiyon da olduk.
Ramos Berat'ı unutmayalım. Ramos Berat da gelsin. Olmaz işler yaptı. Goller attı. Çok başarılıydı ve Ramos da yanımızda.
Ya, grup bizim için çok kolaydı. Hiç zorlanmadık diyebilirim. İlk maçlarda fark attık. Sonra biraz düştük. Tekrar geri toparladık ama takımımız çok iyi. U14'te de şampiyon olacağımıza inanıyorum.
Şimdi sıra Bulut'ta. Bulut. Bulut. Çabuk. Defansif olarak Rozier gibiydin. Hücum hattında Raşit neler söyleyeceksin?
Zaten gruba geldiğimizde şampiyon olacağımız belli. Şampiyon da olduk.
Son maçta gollü de bir çıkıştaydın, neler söyleyeceksin?
Yani performans gösterdim. Bence böyle devam edebilirim.
Kime armağan ediyorsun şampiyonluğu?
ADF hocam.
Kutluyoruz her bir futbolcumuzu. Mustafa neredesin Mustafa?
Eyvallah baba. Tamam mı?
Çocuklar sosis
Evet.
Haydi. Tamam baba.
Bizler de burada yapmış olduğumuz yayının sonuna geliyoruz sevgili spor severler.
Teşekkür ederiz.
Herkese sonsuz teşekkür ediyoruz. Bazı kulüpler vardır, tarihte yerini alır. Bazı kulüpler vardır, lige veda eder ama tekrar küllerinden doğar. Bazı emekçiler vardır, işte Ufuk Şoker gibi, o da masa taşır, son bölüm ona kalır. Ve burada bu sahada ÇAMLLCA Spor Kulübü, zaman zaman seslerde de sıkıntı oldu tabii, röportaj yapanlar tecrübeli isimler değil bizim gibi. Sıkıntıları anladığımız halde mikrofonla değiştirdik. İşte 1952 yılından beri bir binanın içinden ama çok şey vaat eden, o çok şeyin içinden çıkıp aileleri bir araya getirip ve o ailelerle birlikte Türk futboluna armağan eden ÇAMLLCA Spor Kulübü. Çevreyi şöyle bir taradığımızda bakın, ÇAMLLCA Spor Kulübü'nün çevresini, yükselen binaları görüyoruz. Binalar evlerin, yani tam karşında Çamlıca Onur Ersan Okulu var ve onun hemen dibine ÇAMLLCA Spor Kulübü'nün adeta yaklaşmış o evlerini görüyoruz. Bu tesisi burada korumak hem İstanbul için hem Çamlıca için son derece önemli. Türk futbolu için önemli. Dar bir bölge, o bölgeden çıkan oyuncular işte ekranlarınızda ve Çamlıca Kulesiyle, konutlarıyla coğrafi açıdan baktığımızda bu dar girdaptan çıkıp altyapılarıyla ön plana çıkan ÇAMLLCA Spor Kulübü. İşte o spor kulübü bugün namağlup şampiyon oldu. Alt lig kategorilerinde başarı elde etti. A takım bazında belki bu sene biraz çizginin dışında kaldı ama önümüzdeki günlerde yapacağı projelendirmelerle birlikte belki de daha iyi yerlere gelecek ÇAMLLCA Spor Kulübü. İşte tam anlamıyla Çamlıca'nın tesislerinin bulunduğu çevreyi sizlerle paylaştık. Artık sağ miniklerin ve 1952 yılından beri dalgalanan o bayrağın altında minik bir taraftarın çaldığı davulla sizleri kupayla baş başa bırakalım. Huzurlarınızdan saygı, sevgi ve hoşgörüyle ayrılırken bir kez daha şunu hatırlatalım. İyi ki varsın ÇAMLLCA Spor Kulübü. İyi ki Türk futbolunun içindesin. ÇAMLLCA Spor Kulübü güzellikleri bizlere, İstanbul'a, tüm Türkiye'ye yaşatmaya devam et ki bizler de o yaşanmışların içinde o güzellikleri seninle paylaşalım. Daha güzel yerlere gelsin ÇAMLLCA Spor Kulübü, Üsküdar ilçesi, Türk futbolu, İstanbul ve Türkiye. İşte yani tam yanında da güzel bir Pankart, biz bizim biriz, Çamlıca'yız. Ekranlarınıza geliyor bu güzel pankart. Biziz, biriz ve Çamlıca'yız. Bu güzellikler içinde de bizler de buradan yapmış olduğumuzun yayının sonuna geliyoruz. Huzurlarınızdan saygı, sevgi ve hoşgörüyle ayrılıyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Ama muhakkak amatör sporun içinde kalın ki bu güzellikleri sizlerle paylaşalım. Ta ki 1952 yılından beri bizlere paylaştıran ve bu güzellikleri yaşatan ÇAMLLCA Spor Kulübü.